Hanımlar merhaba. Ben İlkadım Halk Eğitim Merkezi El Sanatları Alanı Öğretmeni Semra Aktaş. Bugün sizlerle Samsun Büyükşehir Belediyesi ve İlkadım Halk Eğitim Merkezi işbirliğiyle hazırlanan Kadın Eli Eğitim Projesi içerisinde sizlerle ilk dersimize başlayacağız. İlk dersimiz tel kırma. Tel kırma Osmanlılardan günümüze kalan bizim kültürel hazinemiz. Hanımların evlerinde hobi olarak başladıkları, daha sonra ailelerine ekonomiye katkıda bulundukları bir alan tel kırma. Değişik bir nakış, diğer nakışlara benzemeyen, iğnesi, malzemesi olarak farklı bir sanat, değerli bir sanat aynı zamanda. İsterseniz malzemelerimizi tanıtmaya başlayalım. Önce orta boy bir kasnak gördüğünüz gibi. Dediğim gibi malzemeler farklı. Böyle makara halinde telimiz şu şekilde telimiz. İğnemiz çok çok farklı. Küçük, yaklaşık 3 santim boyunda çift gözü olan, telimizi geçirebileceğimiz çift gözü olan, aynı zamanda 925 ayarında gümüş bir iğne. Ve sayılabilen kumaşlar olduğu gibi daha ilk başlarda hanımların daha rahat öğrenebilmeleri için, daha iyi algılayabilmeleri için gözenekli bir tül. Kare tül olur, petekli tül olur. İsterseniz hazırlama aşamasına geçelim. Kasnağımızı açıyoruz. Dediğim gibi vidalı bir kasnak. Şu şekilde. Tülümüzü alıyoruz. Vidalı kısmını altına getirerek düz olan kısmını içerisine geçirip daha sonra çok gergin olmamak şartıyla orta gerginlikte tülümüzü kasnağa geçiriyoruz. Daha sonra bir kontrol ediyoruz. Tülümüzün gerginliği nasıl? Evet, biraz yumuşak, biraz daha Çok aşırı derecede kumaşları gerdiğimiz gibi germiyoruz. Çünkü telle çalışacağımız için telin tülü kesme olasılığı olabilir. Onun için orta boyda bir gerginlik. Nakışa hazır durumdayız. İsterseniz iğnemize telimizi de geçirelim hep beraber. İlk başta küçük küçük kesitler 15'er santim. İlk başladığımız zamanlar hatalarımız çok olacağı için telimiz ziyan olabiliyor. Onu önleme adına küçük küçük kesitler. Evet, şimdi iğnemize telimizi geçiriyoruz. İğnemizde dediğim gibi iki tane göz var. Altlı üstlü. İlk iğnemizi teli geçirirken alttaki gözden girip telimizi iğnemize geçirdik. Kasnağımızı alıyoruz. Orta parmağımızı tülümüzün herhangi bir kısmına getirip yapmamızda kolaylık sağlamak için destek alıyoruz. Herhangi bir gözden iğnemizi geçiriyoruz. İğnemizin üzerinde 3 kare, 3 göz kalacak şekilde 4. gözden iğnemizi çıkarıyoruz. Telden yaklaşık 2-3 milim kalarak bırakıp aşağı doğru telimizi sabitliyoruz. Alttaki telin üzerine bastırıyoruz parmağımızla. Daha sonra telimizi dairesel hareket, bu çok önemli. Hareketimiz dairesel olmayıp sağa sola istemeyerek bükersek, telimizi çevirirsek tel kırılır ve bize işimizi yaptırmaz. Onun için bu çok çok önemli. İnce detay diyebiliriz. Dediğim gibi dairesel hareketler yaptıktan sonra ilk girdiğimiz gözden soldaki o üç göz dediğimiz bıraktığımız gözün orta gözünden iğnemizi çıkarıyoruz. Daha sonra alttan orta parmağımızla telimizi yukarı doğru ittirip sabitliyoruz. Tekrar yavaş yavaş çekiyoruz. Çektik. Tekrar gene bastırıyoruz parmağımızla. Telimizin duruşuna dikkat ederek bakıyoruz, düzeltiyoruz telimizi. Her seferinde bunu düzeltmemiz gerekiyor. Karşıki üçüncü gözden, yani sağ taraftaki gözden girip tekrar alttan geri çıkıyoruz. Çekiyoruz. Çok bastırmadan ortadaki gözden telimizi çıkarıyoruz. Çekmiyoruz, oturtturmadan parmağımızla alttaki teli tutup ortayı sabitliyoruz ve bastırıyoruz.
Daha sonra çekiyoruz. Artık işlemimizin son aşamasındayız. Şu şekilde aşağı doğru telimizi sağa sola değil tam karşıya dik olarak bastırıp eziyoruz. İki parmağımız arasında telimizi eziyoruz ve artık telimizi kırma aşamasına gelip işlemimizi bitirmeye çalışıyoruz. Evet. İlk tel kırmamızı yapmış durumdayız. Görüldüğü gibi şu şekilde.
Bir dakika. Tamam.
Şimdi ilk tel kırmamızı yaptık. Herhangi bir örnek yapacağımız durumlarda yana kayma ve yukarı çıkma teknikleri var. İlk yana kayma isterseniz göstermeye çalışayım sizlere. İlk başta yaptığımız göz vardı gördüğünüz gibi. Onun yanında bir boşluk bırakarak üçüncü yerden, üçüncü gözden bu yana kayma tekniği tekrar giriyoruz. Aynı işlemlere biraz önceki gösterdiğim aşamalara tekrar başlayarak işleme devam ediyoruz. İlk başta ağır ağır ilerlemeniz gerekiyor. Hızlı hareketler kesinlikle ve kesinlikle yanlış olur. Teliniz kırılır. Devam edemezsiniz. O yüzden ne kadar ağır hareket ederseniz ilk öğrenme aşamalarında o kadar rahat çalışırsınız. Bakın her yapışımda sabitliyorum parmağımla. Evet, bu yana kayma. Bir de arkadaşlar, hanımlar, bir de yukarı doğru ilerlerken yapacağımız tekniğimiz var. O da nasıl? Şu şekilde. İşlemimizi yaptığımız ilk aşamadaki gözden yukarıya 3 tane sayıyoruz. 3 göz sayıyoruz. 1, 2, 3 diyoruz. Dördüncü gözden ilk girdiğimiz aynı göze tekrar giriyoruz. Tekrar gene aynı işlemimizi yapıyoruz.
Bakın küçük bir desen oluşmaya başladı şu anda. Tel kırmada çizme tekniği kullanmıyoruz. Sayarak. Dokumalarda ip sayarak, tülde de göz sayarak ilerliyoruz. Şimdi yukarı kayma tekniğimizi de gösterdik. İsterseniz buraya küçük bir desen oluşturabiliriz hemen. Ne yapıyoruz? Tekrar aşağı iniyoruz. Bakın bu iki tane yapmıştık daha önce. Onun yanına yana kayma tekniğini kullanarak bir tane boş bırakıp yandaki gözden girip tekrar yanına bir tane daha yapıyoruz. Şu şekil. Çok zevkli bir sanat. Eminim çok zevk alacaksınız bu işi yaparken. Tamamıyla hanımlar için bir terapi olarak görüyorum ben. Çok da severek yapıyorum. Eminim sizler de seversiniz. Evet. Buraya ufacık bir böyle bakın küçük bir desen kendiliğinden küçücük desenimiz oluştu. Gördüğünüz gibi. Bu arada hem yana kaymayı hem de yukarı doğru ve aşağı doğru ilerlemeyi de göstermiş oldum sizlere. Şimdi daha iyi ilerleyebilmek için ne yapmamız gerekiyor? Desen aktarmayı da öğrenmemiz gerekiyor. Başka desenler yapabilmek için. Bu aşamada evimizde illaki bir kareli defterimiz vardır eminim. Şimdi sizlere şöyle bir şey göstereceğim. Tepsimizin içerisindeki küçücük bir alanda bir motif seçelim. Örneğin neyi seçelim? Şuradaki papatyayı seçelim. Görüyorsunuz. Kareli kağıda nasıl aktarabiliriz bunu? Çünkü kareli kağıda aktarmadan tülümüze geçiş yapamıyoruz. Gördüğünüz gibi buradaki papatyamızın ilk yaprağını nasıl geçirebiliriz? Bakıyoruz burada kaç tane tel kırmamız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. İlk tepedeki tel kırmamızı kareli defterimizin ilk karesine ilk karesine geçiriyoruz. Yani buradaki gördüğünüz ilk tel kırmamız, ilk ilmek diyelim, ilk ilmeğimizi kareli kağıdımızın ilk karesine çarpı olarak geçiriyoruz. Daha sonra hemen çaprazındaki bir altındaki kareye örneğimizin bir altındaki tel kırmamızı çiziyoruz ve devam ediyoruz. Bu sırada 3 tane var. Gördüğünüz gibi 3 tane kare çarpı. Altına tekrar 3 çarpı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi 3 sıra, tekrar üçüncüyü ve bakıyoruz ortada bir tane var en altta. Yani tepedekinin tam karşısında. Evet. Gördüğünüz gibi şu şekilde geçiriyoruz. Biz ne yaptık? Bunu bir arkadaşımızın örneği olarak görelim. Evde yapacak olarak düşündüğümüzde yapmamız gereken işlem bu. Kareli kağıda desenimizi geçirmek. Desenimizi elimize aldıktan sonra buradan sayarak tülümüze geçirmek. İşlem bu kadar. Zor değil. Tabi bilen için kolay. Sizler için de eminim zaman aşımında daha kolay gelecektir. İlk başta zorlanırsınız. Hepimiz zorlandık. Daha sonra çok zevkli bir hale geleceğine eminim arkadaşlar. Dersimizin sonuna gelmiş durumdayız şu anda. İsterseniz baştan beri neler yaptık? Kısaca bir özetleyelim. Ne yaptık? Önce tel kırma için malzemelerimizi tanıttık. Telimiz, tel kırma iğnemiz, özel iğnemiz, kasnağımız ve tülümüz. Daha sonra ne yaptık? Önce tel kırma nasıl yapılır da ilk telimizdeki ilk tel kırmamızı attık ve daha sonra yana nasıl ilerleriz desen oluştururken bunlar çok çok önemli. Yana nasıl ilerleriz, yukarıya nasıl çıkarız desen yaparken aşağı nasıl ineriz? Bunları gördük ve ne oldu? Küçücük bir gördüğünüz gibi desen oluşturmuş olduk. Hem tekniğimizi öğrendik hem desenimizi oluşturmuş olduk. Ve bunu öğrendikten sonraki aşamalarda illaki evimizde birer örtüler, başımıza birer namaz başörtüleri yapacağız. Gördüğünüz gibi ileriki aşamalarda sizlerin de eminim bunları rahatlıkla yapabileceksiniz, inanıyorum. Örtülerimiz, hanımlarımızın kullandığı hemen hemen hepimizin diyebiliriz namaz başörtümüz, tekrar gene aynı farklı örtülerimiz, masa örtülerimiz ve gördüğünüz gibi misafirlerimize sunum için yaptığımız çay tepsimiz, kahve tepsimiz, ne için kullanırsanız bu şekilde.
Evet hanımlar, bugünkü dersimizin sonuna gelmiş durumdayız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Eğer sorularınız varsa aşağıdaki yorum kısmına yazarsanız mutlu olurum. İyi günler.